Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, öreni, tomaşa edi, kanalymyza hoş geldiňiz. Gökberk Demirçini isoky sözi bardy, ýörüzüzi göresimem gelenok. Tehli rikmejiklikler. Meni hasabatymda dowam etmezden ozal kanalyma azylmagy, habarnamalary işgeleşdirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Showbiz de iköp gürlän jübütleri biri bolan Gökberk Demirci we Özge Iz. Gatnaşyklar ýeni solanmagy bilen baglanşykly dartgynlyk sepli sözbaşlaryny dowam etdirirler. Birinçe mundan ozal aýrylyşandyklaryna garamazdan, Raal henizem YG'den atlaýlar. Şelerde bolsa, bu gezek Gökberk Demirci DYM'mi bozdy we sözleri sözbaşy boldy. Meşhur aktor Akin Töjeregine, Özge yüzünü görmek istemok diýip, hemni galdyrdy. Bir wagtlar şahsy durmuşy we teleseriallardak üstünlikli çykyşlary bilen tanalan bu ikisi ekranda i sögüli jübütleri biri hasaplandy. Sahnany aýrysynda başlanan romantika tiz wagtdan Türkini hemme erinde wanküerleri gatnaşyklar ýeni gutlan söhbetdeşlige öwrüldi. Sosial medyada şertsiz sögüsini açmak üçin Akin suratlary palaşan Özge we Gökberk, muşdaklaryny köpüsi üçin erteki sögüsini gahrymanlarydy. Şelerde bolsa, bu ertekini soýolary garaşy alidildi. Ilki bilen olary sosyal medya azgylary bilelikde azaldy, so suratlar öçürildi. Aklamalar kapayk, gabanjalyk we ynamsyzlyk. Ali sözbaşlar bilen ARTP başlady. Özge Azi inçe azgylary olary arasyndaky gatnaşyklary has çulaşan nigin üze çykardy. Vanküerler açkaçan maglumat ýygnap ökler, raal şu wagta çenli diýemdiler. Gökberk Demirçini soky bini, arylyşmagy wakalaryny göz öňüne getirişimizden has ÇLŞYRYMLE we ziýanlygy ýüze çykardy. Klosekin töjerekleri bilen gürleşen aktor, Gahar-Gazabay we Gahar-Gazabay derejesine AÇP. Men gaty ümsümdim. Hemmeler gürleşip otyrka. Hormat bilen DYM DYM. No öne indi saklap bilemok. Özge bilen bir otakda bolmak istemok. Hatta onu yüzünü göresimem gelenok dedi. Bu sözlerden so Özge ağız vogap vermedi. Şelerde bolsa, onu daýmegi. Mayş şeari hasam güçlendirdi. Özge Aymak yanda karerasina ve TZE taslamalary tarlamaga ünsi çekti. Şelerde bolsa, bulaşkligi şahsi durmuşuna nili TSR edendigini görmek kalar. Kabir çeşmeler Özge.
Bu döwürde gaty gynanandigini we ak ýunlaryna, men bagtly bolmak istedim dirler. Birinçe ýyldan so şele gödek söz bilen çykyş etmek muşdaklaryny böldi. K1 sosial media ulanýjylary Gökberk Demirci bilen ýylalaşdy. Beýlekiler ony bele şahsy meseleni halk bilen palaşany üçin tankytlady. Özge Agi dowamly daýmegi TZE soraglar döretdi. Iki bilen durmuşa çykmagyna garaşlan bu jübüti hizirki akdaý. Ertekileri haki durmuşda hemişe bagtly gutarmandigini ene bir gezek atlatdy. Gökberki gödek sözleri bilen aplan bu perdni Özge mümkin wogap bilen açylakdygy entek belli däl. Şelerde bolsa bir zady görmeli, bu sögi hekasy dibir. Esasy aktorlary däl, esem olara ynana.